Herkese merhabalar. Bugünkü sorumuz koordinat düzlemi üzerindeki eğim konusundan. Sorumuzu bir okuyalım. Yukarıda verilen koordinat düzleminde özdeş karelerle oluşturulmuş şekilde C D doğru parçasının eğimi eksi ikidir. Şimdi buranın eğiminin iki olduğunu söylüyorsa bize dikey uzunluk bölü yatay uzunluktan şu açıya göre bakmamız gerekiyor. Dikey uzunluğumuzu bilmiyoruz. X diyelim. Yatay uzunluğumuzu biliyoruz. on birden sekiz çıktığı zaman üç kalır. Buraya göre eğim iki çıkıyormuş. Demek ki x'imizin altı olması gerekiyor. Buralar özdeş kareler olduğuna göre üç, üç birim şeklinde bunu yazabilirsiniz. Yani her kenar uzunluğu üç birimden oluşuyor. Devamına bakalım. A B doğru parçasının eğimi bir bölü ikidir. Bunun eğimi bir bölü ikidir dediğine göre şu uzunluk üçtü zaten kareden dolayı. Yatay uzunluk ne olursa eğimimiz bir bölü iki çıkar. üçü bir şeye bölmüşüz, bir bölü iki çıkmış. Çok kolay. Bu da nedir? altıdır. Bizden istediği şey A ile D arası uzaklıktı. A uzaklığından D uzaklığına kadar şuraya kadar olan bölüm altı idi zaten. Buralarda karelerden dolayı üç üç olacaktır. Şurası zaten üç bulunmuştu. Yani dokuz buradan gelecek. altı da buradan gelecek. Toplamda on beş birim uzunluğundadır diyebilirsiniz arkadaşlar. Videoların devamı için ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.